Öbür telefon nerede lan? Düşürdün mü acaba?
Dündar?
Öpeyim Kudüs'ü baba.
Dündar ne işin var senin burada?
Şöyle biraz yürürsek anlatacağım. Kudüs'ü baba sana benim bir işim düştü.
Senin gibi bir iş adamının benimle ne işi olur ki?
Vallahi ne desen haklısın. Ama ben bıraktım o karanlık işleri. Vallahi şimdi esnaf terbiyesi çerçevesini aşmadan iş adamlığını sürdürüyorum.
Oğlum sen o çerçeveyi çoktan kırdın. Mevlüt Ustan seni oğlu gibi severdi. Sen karanlık işlere bulaşma diye az peşinde koşmadın. Ara sıra ben de koştum senin peşinden. Ama senin yüzünden Mevlüt Usta'nın başı derde girdi. Karanlık işlere bulaştı.
Biliyorum baba, biliyorum.
Bilmiyorsun. Sen Mevlüt Usta'ndan kaçarken Mevlüt Usta senin borçlarını ödeyerek seni kovalıyordu oğlum.
İşte ben bunların hepsini unutturacağım. Ben Şüküfe'ye talibim.
Bizim Şüküfe mi?
Evet. Onun için geldim. Hem her şeyden önce ustamın kızını ortada bırakamazdım.
Şüküfe ortada değil ki oğlum.
Kudüs'ü baba sen de icazet verirsen ben Şüküfe'yle yuva kurmak istiyorum.
Oğlum, önemli olan vakit, niyet. Benim icazetime ne hacet?
Ama işte sen onaylamazsan Şüküfe evlenmem diyor. Yap bir babalık.
Gel bakalım.